Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez, yerel seçim çalışmalarına bazı işyerlerini ve resmi kurumları ziyaret ederek devam etti. Gülez ve ekibi şehirler arası terminal binasının yanında bulunan ve sabah saatlerinde meydana gelen kaçaktan dolayı patlayan doğalgaz dolum istasyonuna giderek yetkililerden bilgi aldı.
Bir de ilk başta 10 dakika yangın oluyor. 10 dakika yangın sürüyor. O yangın olmayıp da birden Allah korusun patlama olsa gene öyle olur.
Evet. Gene öyle olur. Sonra 10 dakikadan sonra oldu.
Herkes 10 dakika sürecinde kaçtı zaten kaçan.
Allah korumuş. Doğru diyor.
Yok, sigara da yok ama işte oradan bir elektrik kaçağı olabilir.
Allah korumuş ya. Vallahi billahi. İyi ki tam sabah erken.
Bolu'yu Allah korusun.
Hafta sonu yapılacak olan seçim öncesi çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiren Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Gülez, Bolu halkına güvendiğini ve bu halkın hafta sonu en doğru kararı vererek yıllardır devam eden zulme dur diyeceğini dile getirdi.
Terminalin yanındaki doğalgaz dolum tesisindeki patlama üzerine olay yerini incelemeye geldik. Gerçek anlamda çok büyük bir badire atlatılmış. Cenab-ı Allah korumuş. Sabahın erken saatlerinde olmuş olması münasebetiyle can kayıpları önlenmiş. Allah korumuş gerçek anlamda. Ben geçmiş olsun diyorum. İşletme sahiplerine de, burada yakında yerleri olan işletmelerin sahiplerine de maddi zararla hadise kurtarılmış. Ama çok daha sıkıntılı neticelerle sonuçlanabilirdi hadise. Bu anlamda bir takım yerlere benzinlik ve doğalgaz dolum tesisi ruhsatı verilirken belli hassasiyetlere dikkat etme mecburiyeti vardır. Belediyeciliğin sorumluluğu bunu getirir. Aynı sıkıntı şehir merkezindeki Sümer Mahallesi'ndeki bir takım benzin istasyonlarının çevresine de aynı rahatsızlık veriliyor. Bu anlamda buralarda tehlike arz etmektedir. Bu noktada herkesi ve Sayın Belediye'yi, başkanını hassasiyete davet ediyoruz. Can kayıplarının yaşanmaması için tedbirlerin önceden alınması gerekir. Sonradan sıkıntı çekmemek için bir takım kurallara riayet edilmesi gerekir. Bu anlamda herkesin dikkatini çekiyor.